3, 2, 1.
O elime vurdu ama önce ben bastım kanka.
Yiğit bastı ilk.
Kim lan?
3, 2, 1.
Ronaldinho.
Yanlış cevap.
Messi.
Doğru cevap.
Bak çocuklukmuş oğlum. Ben şey
2, 1. Yine Yiğit bastı.
Jack Grealish.
Yanlış.
Bu kim oğlum? Gerrard.
Gerrard.
Emir'de yanlışlık var. Yiğit doğru.
Woohoo!
Nasıl bende yanlışlık var?
Kanka sende değildi sıra, adamdaydı.
Ama ben butona
Ben değil.
Ama
bastım.
Ben butona bastım,
adamdaydı.
Bu butonu niye aldık kanka?
aldım sırayı. Ben butona basıp aldım.
Bu butona basmak için aldık.
1 1. 2, 1.
Aa, çok basit.
Ben bastım artık.
Çok basit.
Sneijder.
Yanlış cevap.
Beckham.
Doğru.
<laughs>
2, 1.
Cenk Tosun.
Doğru cevap.
Kırdım. <laughs>
2.
Ama kanka bilmeden basıyor ya.
Ben bunu tanıyorum. Lampard.
Doğru cevap.
Kanka bilmeden basıp düşünüyor. Hayır.
Çar.
Tebrik ederim.
Tebrikler Yiğit Taşlı.
Tebrik ederim kanka.